Hayır. Git buradan Gale. Seni hatırlıyorum Gale. Sen en büyük düşmanımsın benim. Hayır git. Aa dur. Aklıma bir şey geldi. Colette. Sen kaç, ben ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Tamam ama bu beni durmuyor ki. Amber, kurtuluşun yok. <laughs> Senin de kurtuluşun yok. Colette. <laughs> Bunlar kim ya? Bibi, sen bunları tanıyor musun? Bunlar benim amca oldu. Şaka yaptım ya. Bunlar benim şey. Ne? Gale benim dedem. Penny de ilkokul arkadaşım. Oo, tanışıyorsunuz demek. Vay. Dalga geçmeye vurarım sana. Tamam tamam. Ne? Deden mi? Ah. Dede, duyuyor mu beni? Konuşma lan. Duyuyorum duyuyorum. Sana şimdi bir sıkarsam var ya. Lütfen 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 lütfen. Penny, Gale dede. Bak. Şimdi benim arkadaşım var. Edgar. Tamam mı? Colette ona sataştı. Sonra onlar kavga ettiler. Sonra Colette'in arkadaşı Amber geldi. Sonra Amber da ona ateş etmeye çalıştı. Sonra beni çağırdı Edgar. Ben de geldim. Öyle bir şey oldu. Siz nereden gördünüz bizi? Sizin boks öğretmeniniz söyledi El Primo. Yakaladığım El Primo mu? <laughs> Bırak beni. Bırak. Beni unuttunuz galiba. Byron, şimdi seni öldüreceğiz. El Primo, eğer Byron'u öldürmezsen ben seni öldüreceğim. <laughs> Tamam ya, tamam. Byron, şaka yaptım ona. Yani kandırdım yani. Biz takımız, tamam mı? Tamam, şimdi Penny değil, Amber'la Colette'e savaş. Hadi 4 vs 2. Ne?
Colette, ben sana demiştim kaçırma diye ya. Biliyordum. Uf. Colette, beni unuttun herhalde. <laughs> Beraber takımdık hani ama sen beni sattın. Şimdi sıra bende. Colette, senin yüzünden oldu 5 ve 2. Şimdi ben de gidiyorum ya. Senin yüzünden al 6 ve 1. Hayır. Gitme yoksa seni bulur. Hepinizi öldürürüm. <laughs> Hadi bul da görelim ya. Hani. Devamı 4. bölümde. Uhu.